Selim bir şey soracağım. Ama nasıl sorsam bilmiyorum.
Dümdüz sor işte.
Şimdi senin Şebnem için tüm bu çaban. Yani baya baya Arda'yı geri getirdim diyorsun.
O an orada olsaydınız siz de aynısını yapardınız.
Zor bir durum tabii.
Yani şimdi şöyle bir gerçek var ki Şebnem geçen gün benim gözümün önünde Arda'yı kovdu. Yani o yüzden iyi bir şey mi yapıyorsun onu pek çözemedim ben.
Kendini benim yerime koysana. Kız daha gözünü açmadan tamam teyzoş Arda'yı alıp geleceğim dedi. Ya kızın ilk cümlesi bu oldu.
İşte ben de onu diyorum. Yani Arda'yı aldı, kapısına kadar getirdi, sonra da kovdu. Sadece hatırlamıyor.
Hiçbirimizi hatırlamıyor. Ve hatırladığı tek şey Arda'yı almaksa ben elimden geleni yaparım. Yeter ki o iyi olsun, iyi hissetsin.
Yok abi yok yani. Şimdi nedir yani o? O mutlu olsun yeter. Hani böyle arabesk durumlar falan ben olsam yapmam. Yapmam yani. Ne öyle kendi elimle bir esnek baltaya teslim edeceğim hatunu.
Galiba bu durumu aranızda tek anlayan Can.
Zor abi, çok zor.
Şey peki e, vicdan azabı mı? Yoksa...
Yani adını bilmiyorum ama bildiğim bir tek şey var. O da Şebnem'i tekrar gülerken görmek istediğim. Ha, baktım Arda ile mutlu değil. Zaten postalarım herifi hemen.
Yani Selim biz de Şebnem mutlu olsun diye elimizden gelen her şeyi yapacağız zaten. Ama onun iyiliğini düşünürken kötülük yapmış olmayalım, onu diyorum ben. Yani Şebnem'in mutluluğunun karşılığı Arda'ysa... Şebnem zaten eski Şebnem değildir.
Dediğim gibi bunların hepsini yaşayarak göreceğiz.
Yok yok yok. Ya bu çok tuhaf. Yani olmaz öyle. Nedir yani şimdi Şebnem Arda ile mutlu oldu diyelim. Nikahına beni de çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin.
O adam kim diye soran olursa...
Saçma yani.
Saçma.
He. Öyle olmaz. Yani fedakarlık da bir yere kadar.
Bir dakika, bir dakika. Ne nikah abi, ne şahidi, ne oluyoruz? Bizim zaten Şebnem'le aramızda öyle sevgililik gibi bir durum yok. Ben sadece mutlu olsun istiyorum.
Yani.
Ne?
Ne?
Yalan mı söylüyorum yani? Ne, ne bakıyorsunuz öyle birbirinize?
Yok canım şey, şey.
Özgür bakma öyle, ver şu portakal suyunu.
Buyurun damat bey, pardon.
Nasıl hissediyorsunuz Şebnem Hanım?
Yani nasıl desem, sanki sesimin desibelini tavana çakmışım. Tam birine telefonda fırça çekiyorum ve telefonu suratıma kapatmış. Ha bir de ne hikmetse henüz komşu bir ülkeden sığınma talep etmemiş. Ya da şey gibi, böyle kuaföre gitmişim, güzel yeni bir saç modeli yaptırmışım. Eve geliyorum, kimse saçımı fark etmiyor. Onun gibi.
Anlıyorum.
Sanmıyorum.
Nasıl?
İşte tam da bundan bahsediyordum. Bakın çok ağrım var, çok yorgunum ve lütfen gerekmedikçe uyandırmayın.
Yalnız aldığınız ilaçlarda çok fazla uyarıcı var. Uyku tutmayabilir.
İmkansızı uyurum, uyanmak biraz zaman alır. İyi geceler. Sevgilerden bir demet, sevgiler güruhu, bye. Oh. Ah.
Almila kalk kalk gidiyoruz, çok geç olmuş.
Ne?
Bu saatte.
Bu saatim var Can, geç oldu.
İşte geç oldu işte, ben de onu diyorum. Gitmeyin kalın.
Ha. Öyleyse işte onu bilemedim hiç.
Yok yok, kalkalım biz hadi.
Ya nereye ya? Bırakın Allah aşkına. kırk yılda bir yan yana gelmişiz. Ne gitmesi? Her zaman dertleşebiliyor muyuz?
Hem siz yukarıda yatarsınız, biz uykumuz gelince buraya kıvrılırız. Nedir yani?
Yani.
Yani.
E siz alışıksınız zaten. Yani elin İngiliz'i için burada yatıyorsunuz da. Bizim için mi yatmayacaksınız değil mi? <laughs> Yani.
Yani. Sonuçta vurdu, gol oldu.
Of abi ya, of. Bak gördüğün gibi kızlar her şeyi hatırlıyor. Ama Şebnem, o ters kız. Hiçbirimizi hatırlamıyor. Of.
Alo, enişteciğim. İyiyim, iyiyim, sağ ol. Şebnem mi? Uyuyor şimdi. Buraya mı? İstanbul'a. Yok canım, gelmene gerek yok. Şu anda gayet iyi. Bir şey olsa söylerim ben sana. Sadece bizi biraz korkuttu, o kadar. Eskisi gibi, <laughs> eskisi gibi. Tek avazda on yedi aforizma. Tamam, tamam enişteciğim. Uyansın, ben seninle konuştururum. Hadi öpüyorum. Ablama da selamlar.
Günaydın.
Günaydın.
Bakın Selim not bırakmış. Size günaydın. Ben şu Arda kazmasını alıp Şebnem'e götüreceğim. Kızı bir kahvaltıya falan götürsün işte, görüşürüz.
Ya çok romantik değil mi? Ama tabii bir o kadar da zor değil mi? Yani baksana çocuk sırf Şebnem'i mutlu etmek için neler neler yapıyor. Yani resmen Şebnem'i Arda'ya götürüyor.
Oluyor işte bazen öyle. İnsanlığını sevginin önüne koyuyorsun. Yani hiç istemediğin birinin sırtında taşıyorsun. Maalesef.
Peki Selim bu zamana kadar Şebnem'e düzgün bir şey söylemiş mi? Ya da gerçekten ne hissettiğini? Yani hem bir şey deme etme hem de elinden geleni yap.
Yani galiba erkeklerin genel problemi bu. <laughs> Yani önce başında yakıp yıkıyorlar ya da hiçbir şey yapmıyorlar. Sonra da toparlamak için uğraştır.
Yani zor. Çocuğun durumu zor yani. Artık aşk mı dersiniz, sevgi mi dersiniz, vicdan azabı mı dersiniz bilemiyorum ama ne derseniz deyin, zor.
Vallahi biz de kolay demedik. Baştan düşünseydi ona göre net davransaydı diyoruz biz.
Baştan düşünseydi.
Efendim Müfit?
Alo Seniha. Uyandırmadım değil mi?
Yok canım, ne uyandırması.
Merak ettim, nedir durum merkezde?
Sana şu kadarını söyleyeyim. Hala uyuyor ve biz uyandırmaya korkuyoruz.
Oo süpermiş. Garp cephesinde her şey eskiye döndü yani.
Hı hı, aynen öyle.
Ya abi çiçek mi çek hiç girmesek bu toplara. Bütün gün elimde mi taşıyacağım ben bunu ya?
Yok. Kasap vitrinindeki gibi saplayacağız bunu sana, öyle verirsin. Allah'ım kafalara bak ya. Sahibinden tertemiz, pırıl pırıl, hiç kullanılmamış. Arda, ne diyorsam onu yap. Gerisine karışma.
Tamam.
Şimdi direkt fırtına gibi bir serimle giriyorsun konuya. Tamam mı? Kafam çok karışıktı. Kaçmakta hata ettim. Affet beni ne olur falan, tamam?
Tamam. Yalnız bir şey söyleyeceğim. O bana ters yaparsa ben de ona ters yaparım. Haberin olsun.
Allah'ım. Yine bir iddialı, bir büyük büyük konuşmalar. O caps lock yine bir açık kalmış. Arda, kızın durumu iyi değil diyorum sana. Anladın? O yüzden kız ne derse desin hepsini alttan alacaksın. Tamam? Ben zaten senin söyleyeceğin şeylere mesaj atacağım sana. Hadi bin.
Şebnem Hanım, Şebnem Hanım.
Hmm.
Uyanın, ilaç vaktiniz.
Hmm. Uyku bütün iyiliklerin anasıdır.
Şebnem Hanım.
Karanlığa küfredeceğine git uyu.
Ne olur uyanın Şebnem Hanım.
Hoca bu durumu yapıştırmış cevabı. Ya uyursa?
Ah Şebnem Gürsoy, ah!
Onca uyarıcıya rağmen ben asla uyuyamaz derken asla uyanmaması çok ilginç.
Esas uyanırsa ilginç olacaktı, <laughs> İnanın bana.
Aa, Arda Dinçer çiçek alıyor. Yani burada bir özneye yüklem uyuşmazlığı var.
Hata ettim Şebnem. Yani gittiysem kırıldığım için gittim. Yoksa sen huysuz ve tatlı kadınların en özelisin. Gülüşün her şeyi aydınlatmaya yetiyor. Sensiz yapamıyorum. Başta inkar ettim. Ama şimdi anladım. Seni çok seviyorum Şebnem Gürsoy.
Ne oldu?
Yok, yok, yok bir şey yok. Yok bir şey.
Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar çalamaz.
Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar çalamaz. Şarkının sözlerini hatırladın mı?
Ya.
Dün gece onu sabaha kadar dinledim. Defalarca, tekrar tekrar.
Aa.
Bana hep seni hatırlatıyor Şebnem. Dev indirim. Bir gömlek alana ikincisi de bizden.
Mal. Yemin ediyorum mal bu herif. Mal.
Nasıl ya? Ee,
Ne gömleği ya?
ya e, saçmalıyorum Şebnem. Yani ne dediğimi mi biliyorum ben? E, heyecandan burada e, karşımdasın, ellerimi tutuyorsun. Ondan. Pardon abi, yanlış mesajı okumuşum.
Arda?
Kahvaltıya gidelim mi? Bildiğim çok güzel bir yer var.
Olur. O zaman ben içeriden çantamı alayım, geleyim gidelim.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sana ne ya? Sana ne? Ne yapıyorsun? Elini tutuyorsun kızın, elini. Telefona, telefona bak, telefona. Bak, bak, bak. Tutma kızın elini, mikrop bulaştıracaksın.
Sana ne? Tutacağım elini.
Hasta kız, hasta, hasta. Bir, ta, pis, pis herif. Ne yapıyorsun?
Tutacağım işte. Tutacağım elini.
Ulan. Başlıyorum lan. Otur lan aşağıya, otur.
Ee Arda'cığım, düğün tarihiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Yani bence fazla acele etmeye gerek yok. Yani bir ara. Ee, yani hayatım sen ne zaman, nerede diyorsan benim için tamamdır.
Aşkım ya, sen bu ayakla odun deposundan, konuşan komodinden ne ara beyaz atlı prense döndün ha? Yani şu senin beyaz atlı prens durumun yalancı Truva atına dönmesin? Prenslerin son durağı.
Ee, baş başa kalacağımız bir yere gidelim mi?
Anlamadım.
Başlarım senin baş başa kalacağın yere.
Hayatım, Arda'cığım sen iyi misin?
Ee,
Ya bu caddeye bayılıyorum. Biliyor musun? Yer yer insanla mağaza oranı <laughs> yüzde bire düşüyormuş.
Attım, mesaj attım. Aa, salağın pili bitti kesin. Geri zekalı. Yemin ediyorum geri zekalı.
Bu şapkalı bizi mi takip ediyor hayatım?
Hangi şarkı?
Şu.
Yo. Sana öyle geldi herhalde.
Aa ben şuradan Sena Sultan'a hediye bakacaktım.
Tamam.
Abi batarya boş ne demek ya? Mal mısın sen ya? Yedek telefon olmasa bitmiştik.
Ben bir makyajımı tazeleyip geleyim.
Tamam.
Ne yapıyorsun abi sen? Hı?
Ne yapıyorum abi?
Fazla samimiyete gerek yok demedim mi ben sana?
Pardon da sen hangi sıfatla bana bu soruyu soruyorsun?
Pardon da sen hangi sıfatla bu kadar rahat davranabiliyorsun?
Şimdilik erkek arkadaşı ve müstakbel kocası.
Oyun bu Arda. Oyun oynuyoruz biz. Hı? Yani kişisel çıkarlarımız için değil bu. Şebnem'in iyiliği için yapıyoruz bu oyunu. Hı? Yani iyilik dediğin zaten karşılıksız yapılan bir şey ya. Öküzcüm.
Ya senin de hiç ayarın yok ha. Sen bana bu kızı mutlu et demedin mi? Dedin. E kız mutlu mu? Mutlu.
Raf ömrüm biraz önce doldu Arda. Dikkat et, geri dönüşüm kutusuna atılma riskin var.
Şş, sakin ol. Şebnem duyacak. Bak geliyor.
Evet hocam. Bünye asla yorulmayacak. Kesinlikle alkol kullanılmayacak. İstirahat saatlerine riayet edilecek. Anlıyorum hocam. Kendisine iletirim. İyi akşamlar. Talimatları duydunuz Şebnem Hanım.
Duyduk.
Sizden rica ediyorum lütfen ilaçlarınızı aksatmayın.
Ben de sizden rica ediyorum ki her şeyi Sena Sultan'a yetiştirmeyiniz efendim. Yani bir kere bir şeyi unuttuk, hemen bir ulusa sesleniş. Herkesin duymasına ne gerek var canım? Yani en çok satanlar listesinde birinci olmanızın ne size ne bana faydası var değil mi? Aa, bu sizin logonuz değil mi? Ha? Ama ben sizi hiç parmağınızı dudağınıza götürürken görmedim. Yani size resmen bir de sus yapacak hemşire tutmamız lazım canım.
Anlamadım.
Şaşırmadım. Lütfen.
Bana bak. Kıza içki içirmeyeceksin. Çok geç kalmak yok. Kızın istirahat etmesi lazım. Ha bir de en önemlisi. Lüzumsuz yakınlık yok.
Sana ne?
Anlamadım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Sa, na, ne? Kız benimle mutlu.
Ulan dua et bana lazımsın. Yoksa dipten kum çıkarıyordun.
Fazla mesaj atıp ortamı bozma. On numara organizasyon yaptın. Gerisini bana bırak.
Seni göreyim diye geldim ama sana yetişmek ne mümkün. Şebnem Gürsoy.
Ya ben zafer sarhoşuyum Müfit abi. Arda ile ilişkin fetret dönemine girmiş bile olabilir. Neredeyse ceddim gibi Viyana kapılarına dayanacağım. E malum balayı Viyana'da güzel.
Tamam, bütün bunlar çok güzel de bak ağır ilaçlar kullanıyorsun. Alkol kesinlikle yasak.
Geceyi abartmıyorsun, dinlenmeni aksatmıyorsun.
Ağrı, baş dönmesi falan olursa önemsiz demiyorsun, derhal bizi arıyorsun.
Evet, telefonu kapatmıyorsun.
Ve meşgulsen meşgulüm diye mesaj atacaksın.
Evet, meşguliyetin bittikten sonra da hemen bizi arıyorsun.
Ay,
Ah, ee, anlaşıldı Seniha Müfit çifti. Ben uyursam herkes ölür. Sizinle kesinlikle bir şekilde haberleşeceğim. İletişememek yasak. Öyle değil mi? Yani gerekirse dumanla haberleşeceğim ki ben dumanla haberleşirken bile değerleri dağları ayırırım. Neden? Çünkü benim adım Şebnem Gürsoy. Öyle değil mi? O yüzden relax, öpüyorum. Bye bye.
Merhaba Hülya, nasılsın?
Ben hep iyiyim Selim ama seni görsem daha iyi olacağım.
İyilikten kaçacak halim yok Hülya. Birazdan Moon Cafe'de olacağım. Sen de gel istersen.
Anlaştık. O zaman kafenin konumunu atarsın bir ara.
Tamam, görüşürüz.
Ne yapıyorsun abi ya? Resmen yangına benzinle gidiyorsun. İki dakika gittim hemen neler yaptın?
Abi inşallah dediğin gibi olur da. Şebnem Hülya'ya acayip gıcık kapıyor. Belki görürse kıskanır falan, beyinde bir kısa devre olur, aramıza döner.
Ters tepmesin de.
Vallahi bir şey olsun da. İsterse ters de tepebilir yani. Zaten biz Şebnem'le hiç düz olmadık ki. Eskiye dönmüş oluruz. Böylesi çok zor abi.
Yani doğru söylüyorsun usta, ne diyeyim. Haklısın.
Gelmiş. Yani Şebnem de buradaymış, gelmiş.
Biliyorum Almila. Attıkları her adımı biliyorum. Neyse diplerine oturmayalım, şöyle geçelim.
Neredesin? Ne yapıyorsun?
Moon Cafe'deyiz, gel istersen.
Hoş geldiniz.
İçki içirmek yok. Asla yok.
Bilmesen de senin için yaptıklarımı, izlesen de uzaktan başkalarını,
Soda içiyor.
görmesen de yanında bakışlarımı,
Ne yapıyorsun Selim?
Anlamadım.
O masadaki adama mesajla dublaj mı yapıyorsun? Tuhaf bir Cyrano de Bergerac oyunu gibi mi durum?
Hülya durum bildiğin gibi değil. Herif kazmanın önde gideni. Kızın durumunu da biliyorsun.
Bu oyunu böyle ne kadar devam ettirebilirsin ki? Sonunda elbette ki error vermeyecek mi?
Bunu hiç düşünmedim. Yani şimdilik düşünmek de pek işime gelmiyor galiba.
Gerçek duygun ne? O bedendeki ruh olma isteği mi yoksa koruma içgüdülü bir vicdan azabı mı?
Gözlerinde solgunsun.
Daha çok kendime ve o kıza sorumluluk duygusu galiba.
Sen zeki bir adamsın. Gerçek tanımı bulacaksındır. Ama vicdan azabıysa dikkat et. Onunla yaşamak zordur.
Sanki her şey daha dün.
Merhaba, Önder ben.
Selim.
Hülya.
Ne haber? Ne haber kardeşim?
İyi, senden ne haber Önder?
Çok.
İyi misin? Ben şey yapayım, şunu şuraya alayım.
Belki baştan yaşarım her şeyi.
Ne haber ya?
Yine de tek
Gerilmeyelim abi, sakin olalım.
Tamam da kardeşim, nereden çıktı bu herif şimdi? Ha? Ne bu her yerde?
Ya bekle gör abi, öyle hemen celallenme.
Yanmaz yüreğim hani bir daha olmaz ya. Bir daha yanmaz yüreğim hani bir daha olmaz ya. Bilirim.
Bir daha yaz ya
Şebnem, benimle evlenir misin?
Tabii ki. Evet, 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 evet. <laughs>
Beğendin mi?
Ya bayıldım. Ardacığım sana ne oluyor ya? Yani görüntü tamam da sanki seni başka bir seslendiriyor gibi. Gerçekten inanamıyorum şu an. E ne ruhsuzsunuz siz de ya böyle. İnsan bir alkış bir bir şey yapar değil mi? Adam diz çöktü evlenme teklif etti.